Duanın kadere etkisi vardır. Peygamberimizin hadislerinde bu konu üzerinde durulur. Sadaka mesela belaları savar. İşte dua edin belaları savar şeklinde Cenab-ı Hak bu konular üzerinde Peygamberimizin hadislerinde de vurgu yapılır. Kur'an-ı Kerim'de de dua etmemiz istenir. Aslında dua şu demektir: Allah'ın olaylara müdahale etmesini istemek demektir. Allah'ın olaylara müdahale etmesini istemek manasına gelir. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de bazı örnekler vardır. Burada temel esas şudur: dua ederken sünnetullah'a aykırı olmaması lazım. Ee, mesela bir gün melekler Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a uğruyorlar. İki melek erkek suretinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a uğruyor. Peygamber onlara ikram ve izzette bulunuyor. Onların insan olduğunu zannediyor, melek olduğunu fark edemiyor. Daha sonra buyurun dediğinde melekler yemediklerini görünce onların azap melekleri olduğunu görüyor ve korkuyor Kur'an'ın ifadesiyle. Çünkü melekler yemezler, içmezler. Hazreti İbrahim'e diyorlar ki melekler, biz Hazreti Lut'un kavmini helak etmeye gidiyoruz. Demek ki ikisi de çağdaş bir peygamber. Tabi Hazreti İbrahim peygamberler için ümmetleri kendilerinin çocukları gibidir. Buna çok üzülüyor ve Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi diyor, Lut'un kavmini helak etme anlamında. Cenab-ı Hak Kur'an'da buyuruyor ki ve a'riz an hâzâ ya İbrahim. Ey İbrahim, onlardan yüz çevir, boşuna dua etme, onlar helakı hak etmişlerdir. Yine bir başka örnek Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğluyla alakalıdır. Biliyorsunuz tufan olayı yaşanıyor. Oğul diyor ki Hazreti babasına, Hazreti Nuh'a, ben dağa çıkar, tabiata sığınır, kurtulurum diyor. O da gemiye davet ediyor. Gel oğlum, oğulcağızım gemiye bin. Bak işte yağmur yağacak, yerden sular çıkacak, gökten yağmur inecek ve bütün bir yeryüzü sular içerisinde kalacak, gark olacak. Sadece gemiye binenler kurtulacak, tevhid gemisine binenler kurtulacak. Sen de gel gemiye sığın dediği halde, hayır babacığım ben dağa sığınır kurtulurum diyor. O da bir baba şefkatiyle oğlunun kurtulması için, inançsız oğlunun kurtulması için de dua ediyor. Allah'a yakarıyor, ona yalvarıyor. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Hazreti Nuh'a şöyle hitap ediyor. İnnehu leyse min ehlik. O senin ehlinden değildir. Buradaki ehil kelimesi şu anlama gelir. Ehil Arapçada aile anlamına geldiği gibi Aslında bir inanca, bir dünya görüşüne, bir ideolojiye mensup olan insanlar topluluğu manasına gelir. Burada işte ayette innehu leyse min ehlik, o senin ehlinden değildir demek. Yani o sana inanmıyor. Senin dinine inanmıyor. Allah'a, peygambere, ahiret gününe inanmıyor manasına geliyor. Demek ki dualarımızın da kabul edilebilmesi ve olaylara müdahil olabilmesi için Allah'ın belirlediği şartlara, sünnetullah'a uygun düşerse Allah o kuluna yardım eder. Bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyurur: Sıla-i rahim ömrü artırır. Akraba ziyareti ömrü artırır. Ya dualar da buna benzer. Peki bunlar nedir? Sıla-i rahim, akraba ziyareti e, ziyadeleştirir ömrü diyor. Yine sadaka vermek, yardım etmek fakire fukaraya ömrü artırır diyor. Artırır mı gerçekten? Bu nasıl anlamak lazım? Bazıları sadece bunu efendim Allah neyi belirlemişse odur. Yani burada o sürenin artması, eksilmesi manasına gelmez. Allah'ın belirlediği o sürenin bereketli geçeceği anlamına gelir diyorlar. Bence bu gaybı taşlamak olur. Niye olmasın ki? Zahirini de alalım. Çünkü zamanı belirleyen Allah'tır. Öyle inanalım ve öyle hareket edelim ve duaya da duralım. Şartlarına uygun olsun duamız ve inanıyorum ki Allah işte dua ile insanın kaderine de müdahildir.